İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler herkese, İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan. Bugün Şok Market on iki Nisan Cumartesi aktüel ürünlerinin indirimli kataloğunu yayınladı. Ben de hemen sizler için hazırladım. Evini boyayacaklara, tadilata gireceklere müjdemiz olsun. Çünkü Nalburiye ürünlerinde çok güzel indirimler var. Bakalım hangi ürünler indirimde? Efendim Polisan tavan boyası on yedi buçuk kilogram dört yüz doksan dokuz T L. Yine Polisan iç cephe boyası kumsal beji var efendim. Bir de marjinal gri denen iki rengi var. on kilogramı üç yüz doksan dokuz T L. Efendim dört artı dört merdiven geliyor. Uzunluğu doksan beş santim, genişlik altmış dört santim, sekiz yüz kırk dokuz T L. dört artı bir merdiven geliyor. yüz kırk beş santim büyüklüğünde yedi yüz kırk dokuz T L. yüz yirmi iki santimlik bir diğer merdivense üç artı bir olarak geçiyor. beş yüz doksan dokuz T L. Bu merdivenlerden bir tane dahi alıp evde tutmakta fayda var çünkü çok iş görüyorlar. Boya fırçaları da indirimde efendim. İzmir fırçanın çok güzel indirimleri mevcut. Saplı rulo geliyor yirmi santim altmış dokuz doksan beş. Yine on santimlik saplı rulo otuz dört doksan beş. Plastik saplı kestirme fırça var iki numara yirmi dört doksan beş. üç numarası otuz dört doksan beş ve iki buçuk numarası var yirmi dokuz doksan beş. Patex'in Japon yapıştırıcısı geliyor üç gram otuz dokuz doksan beş. Yağlama ve pas sökücü sprey geliyor yüz elli mililitre yüz elli dokuz T L efendim. Paketleme bandı gelecek otuz iki elli. Duş başlığı seti geliyor beş fonksiyonlu yüz elli santim. Bunların hiçbiri paslanmaz yüz altmış dokuz T L. üç yüz altmış derece dönen turbo pervaneli krom el duşu geliyor efendim. Elden su açma ve kapama mevcut. Su tasarrufu sağladığını söylüyor yüz altmış dokuz T L. Yine bir başka duş başlığı seti dört fonksiyonlu yüz elli santim paslanmaz yetmiş beş T L. Fonksiyonel batarya ucu geliyor krom kaplama üç fonksiyonlu elli T L adet fiyatı. Ultra sızdırmazlık bandı geliyor efendim kırk dokuz doksan beş. Tüylü bez elektrik bandı geliyor efendim kırk dokuz doksan beş. Nano Band Magic Tape diye bir metrelik bant geliyor yirmi dokuz doksan beş. Tak çıkar askı geliyor ikili yirmi dokuz doksan beş. Tamir bandı geliyor gri renkli yirmi dört doksan beş. Çift taraflı köpük bant geliyor beyaz on dokuz doksan beş. beş kilograma kadar da taşıyabiliyor çerçevelerde, iddiası bu yönde. Yapışkanlı gider filtresi geliyor yirmi dokuz doksan beş. Halı bandı geliyor çift taraflı bez beş metre kırk dokuz doksan beş. Magnet bandı geliyor efendim kırk dokuz doksan beş. Efendim merdiven kaydırmazlık bandı geliyor siyah beş metre, merdiven uyarı bandı olarak da biliniyor seksen dokuz doksan beş. Hazır ebat montaj bandı geliyor on ikili çift taraflı on dokuz doksan beş. Çift taraflı akrilik montaj bandı geliyor efendim on dokuz doksan beş bu da. Banyo ve mutfaklar için sızdırmazlık bandı geliyor üç buçuk metre altmış dokuz doksan beş. Keçe çeşitleri geliyor efendim. Bunlar sandalyelerin altında parkeleri çizmesin, hem sandalye hem parkeleri korusun diye yirmi dokuz doksan beş.
altmış adet var içinde bu arada. Nilson'un üçlü toprak prizi geliyor bir metre ve üçlü e, diğer aparat da hediyeli, Goliath hediyeli yüz doksan dokuz T L. Şimdi efendim kasa arkası indirimlerine geldik. yirmi beş T L ve üzeri her indiriminizde bu ürünleri indirimli alacaksınız. Signal White diş macunu yetmiş beş mililitre yüz seksen dokuz T L'den yetmiş beş T L'ye düşecek. Ülker Kokostar atıştırmalık elli beş T L'den otuz dokuz T L'ye düşecek. Süperfresh'in Süperton ayçiçek yağlı üçlü ton balığı seti yüz kırk dokuz T L'den doksan T L'ye düşecek. Pril'in sirke etkili sıvı bulaşık deterjanı bin yüz on mililitre yüz on dokuz T L'den altmış beş T L'ye düşecek. Ve Privacy markasının deodorant çeşitleri her biri iki yüz elli mililitre kadınlar ve erkekler için ayrı yüz seksen T L'den doksan dokuz T L'ye düşecek. Efendim Şok Marketlerin on iki Nisan on beş Nisan tarihleri arasındaki geçerli indirim kataloğu böyleydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, küçük bir emoji de olsa yorum bırakmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.